Fiyat dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Denize üç yüz metre yakınlıkta, tek başına müstakil, yeni sıfır, üç artı bir salon, ayrı mutfak, üç oda, odanın biri ebeveyn banyolu. Bu villa dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına Aydın Didim Fevzi Paşa'da satılıktır arkadaşlar. Drone'umuzu şimdi indirip size evimizi tanıyalım, tanıtalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Aydın Didim Fevzi Paşa'dayız. Bu ev denize, plaja üç yüz metre yakınlıkta tek başına müstakil bir evdir. Fiyatı ilanın başında görebilirsiniz. Yazacağım. Yazı ile yazacağım değerli arkadaşlar. Denize üç yüz metre yakınlıkta. Evin bir girişi buradan. Can, evin bir girişi buradan. Çelik kapıyla karşı karşıya geldim. Evet, bir giriş burası. Dört basamakla yukarı çıktık. Bir de otoparkımız var arkadaşlar. üç yüz metre denize yakın. Şuradan böyle bir öp. üç yüz metre denize yakın yakın oldu deniz halk plajıdır. Aydın Didim Fevzi Paşa'da iskanı alınmış. A'dan Z'ye her şey eksiksiz olarak tamamdır. Ve normal girişten geldik. Buralar yer terası olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yer terası olarak kıyılarda, köşelerde bahçe de var. Biraz ta uzağa git, duvara kadar git. Duvara kadar git. Benim bulunduğum arka tarafta e, araç otoparkı için orası biraz daha basık, aşağıda kalmış. Biz şu anda salon seviyesindeyiz. Evet, bu terasımız. Teras bu. Ve böyle binanın dört tarafından dolaşıp ne yapalım? Binanın dört tarafında dolaşıp sonra o garaj yerinden eve doğru gelelim. Arkadaşlar bu genelde yüz yirmiye granitler kullanmış. Bahçeyi az bırakmış. Tek başına müstakil, bitişik nizam falan değil. İlanın başlığına da fiyatı yazacağım. Evet, ilanın başlığına da fiyatı yazacağım. Oradan da görebilirsiniz. Ve geldik, ayrı mutfaklıdır. Evimiz ayrı mutfaklı. Geldik, geldik, geldik. Buradan da dört basamakla arabamın yanına geldim. Kırmızı arabamın yanına geldim. Evet Can. Değil mi? Araç yeri de iyi olmuş. Kırmızı arabanın otoparkından çıktık. Şimdi yol aldık. Evimize doğru geldik. Merhaba ev. Merhaba ev. Evet, evimize de geldik. Ve şimdi nasıl geldik? Bu taraf mutfak, bu tarafta salon arkadaşlar. Buradan da yukarıda üç odaya çıkılıyor. Odanın bir tanesi de ebeveyn banyolu. Ee, önce hangisini tanıtalım? Önce salonu tanıtalım. Salonumuz bu arkadaşlar. Salon bu. Zeminde salon, ayrı mutfak var. Bir tane de merdiven altında ayak yolu var. Can dostum, aha buraya geç. Buraya geç.
Evet, şimdi biz ne yaptık? Burası salonumuz. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Isıtma klima içinde düşünülmüş. Bir de ısı pompası eğer günün birinde düşünürseniz kırma dökme olmadan direkt peteklerinizi takıp e, efendime söyleyeyim ısınabilirsiniz. Kapımı da kapattım. Şimdi de mutfağa yol aldık. Şurayı da açayım. Şurayı da açayım. Bu da mutfağımız. Mutfak da oldukça güzel. Denize üç yüz metre yakınlıkta arkadaşlar. Aydın, Didim, Fevzi Paşa'da. Burası buzdolabı. Buzdolabı, bu medium buzdolabı. Mikrodalga. Efendime söyleyeyim mikrodalga. Ondan sonra mutfak lake mutfak. Galaxy granit mermer koymuşlar. Burada püf, değil mi? Dikkat sağlığa zararlıdır. Çocuklara satılamaz, verilemez. Evet. Neyse, burası da ocak üstünde davlumbaz. Burası yıkama yeri, burası da bulaşık. Mutfakta bundan ibaret arkadaşlar. Ee, asma tavanlar da fena değil. Güzel olmuş, uğraşmışlar. Ve geldik. Biraz geri git, geri git. Heh, merdiven buradan yukarı çıkıyor. Haliyle dolanınca altında bir boşluk oluşuyor. Buraya da ne yapmışlar? Cam. Ha, buraya da demek ki bir şey, bir şey takılacak. Buraya da bir kapak mapak yapmışlar. Burada da bir ayak yolu var. Bir depo koridordadır. Olabilir, düşünülebilir. Soğuk havalarda bakın zaten herkes kahve, su bilmem ne içiyor. Durmadan kafelerde sıra yok. Git de dolu. O yüzden lazım olur yani merdiven altında bu e, ayak yolu, lavabolar. Evet, şimdi geldik. Geldik, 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 geldik. Kalktık, göç eyledik Fevzi Paşa mahallesine. Arkadaşlar bu da merdiven kovası. Bunlar e, patlatılmış mermerdir bunlar işte. Denizli'den getirmişler. Denizli'ye selam. Buraya da bir pencere yapmışlar. Panjuru da var. Merdivene buraya çıktık. Sarı sarı altın hızma mülayim. Evet, bu da böyle. Ve geldik ebeveyn banyolu odamıza. Bu da evet birinci odamız. Zeminde salon, ayrı mutfak vardı. Denize üç yüz metre yakınlıkta dedik. Tek başına müstakil bir ev dedik. Önünde de önünde de bu abi kendisi doğramacı. Buna ben ne bileyim, bu açılmıyor. Bu plastik doğramacısıdır bu abi. Neyse, önünde de bir balkon var. Ben onun şeyini, dilini yapamadım. Bu da banyomuz arkadaşlar. Ebeveyn banyonun içindeki banyo. Kendi yapmış. Ali abi doğramaları bizim eve de yaptı. Ve sağ olsun. Bu banyomuz. O balkonda kıyıdan köşeden gösterdi. Tam şimdi ben çekerim mekerim. Bilmiyorum, anahtarı çeviremedim ben. Ve birinci odayı gösterdik. Gel bakalım ikinci odayı da gösterelim.
İki oda. Birinci oda ve bu odanın metrekareleri fena değil. Ben de önce iyi odayı, sonra onun gibi odayı, sonra da diğer herhalde çömez oda olabilir. Onu da göstereceğim. Taşların rengi fena değil arkadaşlar. Denize de yakın. Ne yapayım yani? Yani artık e, hah, üçüncü odayı gösterelim. Artık canımız sağ olsun. Bu da çok çömez değilmiş. Bu da idare ediyor. Bu da arkadaşlar üçüncü oda. Şimdiye kadar ne gösterdik? Salon, ayrı mutfak. Ondan sonra yukarı çıktık. Üç oda gösterdik. Odanın biri ebeveyn banyolu idi. Döndük, geldik. Geldik büyük banyoya. Vallahi bu ev güzelmiş. Ev güzel arkadaşlar. Ev güzel. Duşakabin de güzel. Evet. Bu da böyle. Aşağıda çamaşır makinesi yeri merdivenin altına düşünülebilirdi. Ben olsam oraya koyarım. Ancak bu banyo çok geniş. Gerçekten geniş. Buraya bir daha yerini bırakmış. Burası da böyle. Güneş enerjisinin ayakları var. Dilerseniz termosifon düşünebilirsiniz. Ancak bana göre yani günün birinde böyle ev alırsanız o termosifonlar daha ekonomik, az sınıf bilmem enerji az tüketiyor. Çok da güzel. Mesela bugün hava bulutlu haliyle güneş enerjisi ısıtmaz. Yine elektriğe döner. Yok yazın patladı, çatıda su geldi. Aman aman yani ben hasta oluyorum. Böyle sucu getir çık falan. O yüzden termosifonlar bence daha ekonomik. Yani onun elektriğine vereceğiniz para var ya, tamirci bir iki yılda gelince uğraşmadan hiç değilse uzun ömürlü de olur. Onu da ben beyan edeyim, termosifon diyorum yani. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Tabii ki güneş enerjici o işleri yapanlar hani işleri daim olsun, bol olsun. Böyle bir yorum yaptım. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Saygılarımla iyi günler.